Programdaki işlerin bitirilmesiyle 1,5 milyar metreküp su depolanacak, 458.140 dekar tarım arazisi sulamaya açılacak, 471.880 dekar tarım arazisi toplulaştırılacak, 71 yerleşim yeri ve 21.950 dekar tarım arazisi taşkından korunacaktır. Sulamaya açılacak alanlarla 275 milyon TL yıllık net gelir artışı sağlanacak, 13.744 kişiye istihdam sağlanmış olacaktır. Malum suyun Türkiye'de %77'sini tarımda kullanıyoruz. Tarımsal sulamalarda artık gitgide daha fazla borulu şebekeye, modern sistemlere ağırlık veriyoruz. Böylece suyun daha verimli ve çiftçimize daha faydalı olarak kullanmasını temin edeceğiz. Bölgemizde Erzurum iline yaptığımız yatırımlarla birlikte özellikle tarım ve hayvancılığın yoğun bir şekilde istihdam alanı sağladığı Erzurum ilinde biz de yeni istihdam alanları açmış olacağız. Yapmış olduğumuz bu yatırımlar büyük ölçüde sulama yatırımları ve bakanlığımızın da bu sene sulamada hamle yılı ilan edilmiş durumda. Biz de Erzurum iline yaklaşık olarak 4000 hektarlık bir alanda, yani 40.000 dekarlık bir alanda sulama hizmeti sunacağız. Bu hizmet hem tarım için hem de aslında bir yönden de depolama alanlarıyla birlikte hayvancılık için de yörede ciddi bir istihdama ve gelir artışına katkı.